Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacak nefis bir salata tarifi hazırladım. Hem çok doyurucu hem de çok lezzetli bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak bulgur köftesini hazırlamakla başlıyorum. Tencereye 1 su bardağı köftelik ince bulguru alıyorum. Üzerine yarım su bardağı kaynar su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. 15 dakikanın sonunda bulgurlar güzelce şişti. Şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra içerisine bir adet yumurta ekliyorum. Daha sonra 1 yemek kaşığı dolusu un ve 1 yemek kaşığı dolusu irmik ekliyorum. 1 çay kaşığı tuzu da ekledikten sonra tüm malzemeleri güzelce yoğuruyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca macun kıvamına gelinceye kadar yoğuruyorum. Sizler bu aşamada kıvamına bakın. Çok yumuşak olursa biraz un ekleyin. Baktınız ki kıvamı biraz sert, o zaman da sıcak su ekleyerek kıvamını ayarlayın lütfen. Köfte harcımı yeteri kadar yoğurdum ve hazırladım. Şimdi ayrı bir kaseye su koydum. Arada bir elimi ıslatacağım. Bir kaseye de un koydum. Şimdi tepsiye biraz un serpiyorum. Daha sonra elimi ıslatarak hazırladığım köfte harcından bir miktar alıyorum.
Köftelerin şeklinin düzgün olması için elinizi arada bir ıslatmayı ihmal etmeyin. Şimdi köfte harcından bir miktar aldım. Elimle iyice sıkıştırarak rulo yapıyorum. Sonrasında da fındık büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Yuvarlayarak un serptiğim tepsiye alıyorum. Köfte harcım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Bir diğer taraftan da tencereye bolca suyu koydum ve kaynatıyorum. Köftelerimi hazırladıktan sonra kaynayan suyun içerisine ekleyerek haşlayacağım. Köftelerin birbirine yapışmasını engellemek için tepsiyi arada bir sallıyorum ki unlansın ve böylelikle birbirine yapışmasın. Ve de bütün köftelerime şekil verdim ve hazırladım. Şimdi kaynayan suyun içerisine 2 çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu ekledikten sonra şimdi hazırladığım köfteleri yavaş yavaş kaynayan suyun içerisine bırakıyorum. Köfteler kenarda kaynarken diğer taraftan da alt yatağında kullanacağımız soğanlarımızı hazırlayacağız. Köftelerin tamamını ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Köfteler kenarda kaynarken şimdi soğanlı sosumu hazırlıyorum. Bunun için ayrı bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağı alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Daha sonra içerisine doğradığım 4 adet kuru soğan ekliyorum. Soğanın içerisine bir çay kaşığı da tuz ekleyerek güzelce karıştırıyorum ve soğanları biraz soteliyorum. Soğanları pişirirken erimemesi için çok fazla ince doğramayın lütfen. Orta ateşte hafif pembeleşinceye kadar kavuruyorum.
Bu süre zarfında köftelerim de güzelce kaynıyor. Verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Gördüğünüz gibi köftelerimde kesinlikle dağılma yok. Şimdi sotelediğim soğanların içerisine 1 çay kaşığı dolusu pul biber ve 1 çay kaşığı dolusu kırmızı toz biber ekliyorum. Baharatları da ekledikten sonra 1-2 dakika daha soteliyorum. Soğanları yeteri kadar soteledim. Gördüğünüz gibi soğanların hafif diri kalması gerekiyor. Bu süre zarfında köftelerim de güzelce kaynadı. Tadına baktığımda köftelerim de pişmişti. Hemen kevgirle içerisinden alıyorum. Sotelediğim soğanın da köftenin de ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. O süre zarfını da üzerine dökeceğim sarımsaklı yoğurdumu hazırlıyorum. Bunun için 1,5 su bardağı yoğurt, yarım çay kaşığı tuz ve 4 diş sarımsak kullanıyorum. Son olarak sarımsakları da üzerine rendeledikten sonra güzelce çırpıyorum. Salatamın üzerine dökeceğim sarımsaklı yoğurdum da artık hazır. Şimdi tüm bu malzemeleri buluşturuyorum. Servis tabağına ilk olarak sotelediğim soğanları alıyorum. Biraz önce de söylediğim gibi soğanları yatak olarak kullanıyorum.
Soğanları servis tabağına güzelce yaydıktan sonra hazırladığım köfteleri üzerine ekliyorum. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı çok basit ve de gerçekten çok doyurucu bir tarif. Özellikle bu sıcak yaz günlerinde serin serin tüketebilirsiniz. Sonrasında üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu bolca döküyorum. En son üzerine ince ince doğradığım maydanozları ekliyorum. Benim çok sevdiğim ve çok sık yaptığım bir tarifti. İnşallah sizler de dener ve çok beğenirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir salata tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.